Vietnam, Güneydoğu Asya'da kıyısı olan bir ülke olup üç yüz yirmi dokuz bin beş yüz altmış altı kilometrelik bir yüz ölçümüne sahiptir. Vietnam kuzeyde Çin Halk Cumhuriyeti, batıda Laos, Kamboçya ve Tayland Körfezi, güney ve doğuda Güney Çin Denizi ve Tonkin Körfezi ile çevrilidir. Nüfusu bugün seksen milyonu bulan Vietnam'ın başkenti Hanoi'dir. Vietnam verimli topraklara ve zengin yeraltı kaynaklarına sahip bir ülkedir. Şimdi tarihe inelim. Uzun yıllardır benim egemenliğim altındasın ve sürüden ayrılmaya çalışırsan seni kurt kapar.
Zaten Batılıların istilasına uğradım. Git başımdan.
Deniz aşırı pazara gereksinim ve Asya'da bir yer edinme gayesiyle Fransızlar bin sekiz yüz elli sekizde Vietnam'ı işgal ettiler. Oğlum burası güzel lan. Deniz var, güneş var, Suriyeli yok. on numara yer. Ben buraya çökerim aga.
Bağımsızlık istiyoruz. Sizleri burada istemiyoruz. Defolun gidin buradan. Ananızı da alın gidin.
Vietnam mücadelesinin başlangıcı bin dokuz yüz kırka kadar uzanır. Japonlar bin dokuz yüz kırk yılında Vietnam'a girdiler. Bir sen eksiktin ama çok iyi.
Kardeşim deniz dalgalıydı. Gözler de çekik ya. Önümüzü göremiyoruz.
Fransızlardan sonra bir de Japonların Vietnam'a yerleşmesi Vietnam'da bağımsızlık için çalışan bütün grupları birleştirdi. Bu birleşimden oluşan örgütün adı Viet Minh denildi.
Gülmeyi unuttum. Çok anlamlı gerçekten. Çok mu aradınız?
Japonya'nın bin dokuz yüz kırk beş yılında teslim olması üzerine komünist lider Ho Chi Minh, Vietnam'ın kuzey bölümünde bir cumhuriyet kurmuştur. Ho Chi Minh kuvvetleriyle Fransız birlikleri arasında çok şiddetli çarpışmalar olmuş ve nihayetinde Viet Minh savaşçıları bin dokuz yüz elli dört yılında Fransızları Dien Bien Phu'yu geri alarak büyük bir yenilgiye uğratmış ve Vietnam'dan çıkmalarını sağlamıştır. Sıkı tutunun, çıkıyoruz.
Tutunduk çıkın.
bin dokuz yüz elli dört yılı Temmuz'unda on dört ulusun katıldığı bir konferans toplanmış ve Vietnam'ın ikiye bölünmesi kabul edilmiştir. Antlaşmanın birinci maddesinde her ne kadar on yedinci paralelin hiçbir zaman Vietnam'ı ikiye böldüğü anlamına gelmeyeceği belirtilmiş ise de gerçekte Vietnam bu antlaşmayla resmen ikiye bölünmüştür. Kuzeyde Ho Chi Minh önderliğinde ve Çin desteğinde bir komünist yönetim kurulmuştur. Güneyde kurulan devleti ise İngiltere ve A B D desteklemiştir. Bunun dışında bin dokuz yüz elli dört Cenevre Antlaşması Vietnam ile birlikte Çin önderliğindeki öteki devletler Laos ve Kamboçya'da bağımsızlıklarına kavuşmuşlardır. Anlaşma gereğince bin dokuz yüz elli altıda uluslararası bir komisyon gözetiminde yapılacak seçimler sonucunda birleşik bir hükümet kurulması kararlaştırılmıştır. Ancak anlaşmayı onaylamayı geciktiren Güney Vietnam, A B D desteğine dayanarak seçimlere karşı çıkmaya başlamış ve birleşmeyi imkansız hale getirmiştir. Zaten A B D daha başından konferansa karşı ters bir tavır alarak birleşik bir Vietnam'a özgürlük tanıyacak herhangi bir çözüme temelden karşı olduklarını belirtmişlerdir. Anlaşma sonrasında Kuzey Vietnam, Çin, S S C B ve öteki sosyalist devletlerin büyük yardım ve desteğini görmüştür. Güney Vietnam'da ise devlet başkanlığını üstlenen Diem, komünizm Asya'da yayılmasından korkan A B D'nin ekonomik ve askeri yardımına güvenerek otoriter bir düzen kurmaya çalışmıştır. bir Kasım bin dokuz yüz altmış üçte düzenlenen askeri darbede Diem öldürülmüştür. O dönemde darbeyi A B D'nin yaptığı söylentileri yayılmıştır ve daha sonraları da bu söylentilerin gerçek olduğu, yani darbeyi A B D'nin yaptırdığı kanıtlarıyla doğrulanmıştır.
Bu arada A B D Başkanı John Kennedy Dallas'ta yirmi iki Kasım bin dokuz yüz altmış üçte uğradığı bir suikastla öldürülmüş, Kennedy'nin Vietnam politikası el değiştirmek zorunda kalmıştır. Kennedy'nin yerine başkan olan yardımcısı Lyndon Johnson, onun Vietnam meselesini kendine miras bıraktığını savunarak dört elle bu meseleye sarılmıştır. Başkan Johnson bin dokuz yüz altmış dört yılı Ağustos'unda Kuzey Vietnam devriye botlarının Tonkin Körfezi'nde seyreden A B D destroyeri Meduns'a ateş açtığı iddiasıyla A B D Deniz Kuvvetleri uçaklarını Kuzey Vietnam'ı bombalama emri vermiştir.
Has siktir. Siz göreceksiniz lan.
Bu arada Kuzey Vietnam ve Vietcong birlikleri Şubat bin dokuz yüz altmış sekizde otuz il merkezine karşı başlattığı Tet saldırısı Güney Vietnam ve A B D'li birliklere büyük kayıplar verdirmiştir.
Kahrol düşman. Al sana bombe.
Tet saldırısı Vietnam Savaşı'na bir dönüm noktası olmuştur. Askeri bir zaferin imkansız olduğunu anlayan A B D yönetimi Mayıs bin dokuz yüz altmış sekizde Hanoi ile görüşme masasına oturmuştur. Tet saldırısından sonra A B D kamuoyunun resmen savaş ilan edilmeden sürdürülen Vietnam Savaşı'na karşı tepkisi yükselmeye başlamıştır. Özellikle Pentagon belgelerinin yayınlanması, ayrıca A B D birliklerinin My Lai köyünde Vietnamlı sivilleri toptan katletmesi haberleri kamuoyunu sarsmıştır. Bu arada A B D Başkanı Johnson, televizyonda yaptığı konuşmada başkanlık seçimlerinde yeniden aday olmayacağını açıklayarak herkesi şaşırtmıştır. Yapılan seçimlerde Cumhuriyetçi Parti adayı Richard Nixon A B D Başkanı seçilmiştir ve böylece A B D'nin Vietnam politikası bir kez daha yön değiştirmiştir. Nixon'un başkan seçilmesi kazanılması imkansız bir savaşı bitirmek için A B D'ye yeni bir fırsat sunmuştur. Öncelikle Güney Vietnam, siz kendi halinizde takılın. Azıcık yukarı gidersek onlara ne yapalım? Hmm, buldum. Tabii ki kendi hallerine bırakalım. Yani yapacak bir şey yok.
Nixon, Kuzey ve Güney Vietnam arasındaki paralel var ya, o sana girsin. Paralel mi çarptı seni?
Nixon yönetimi Güney Vietnam ordusunun kendi başına savaşı sürdürmesini sağlayacak önlemleri alarak kendi askerlerini yavaş yavaş oradan çekme politikasını benimsemiştir. Bu politikası Vietnamlılaştırma politikası olarak adlandırılmıştır. Nixon'un amacı Kuzey Vietnamlıları barış görüşmeleri için masaya oturmaya zorlamak olmuştur. A B D birlikleri bu plan çerçevesinde yavaş yavaş Vietnam'dan çekilmeye başlamıştır. Bu arada Paris'te başlayan barış görüşmeleri bir anlaşmayla sonuçlanmıştır. Buna göre yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yetmiş üçten itibaren Kuzey ve Güney Vietnam'da ateşkes yürürlüğe girecek, bütün A B D kuvvetleri çekilecek, üsler sökülecek, bütün savaş tutsakları serbest bırakılacak, bölge barışı uluslararası kuvvetlerce korunacak, Güney Vietnam'ın kendi kaderini tayin etme hakkı verilecekti. Bu anlaşmaya Haziran bin dokuz yüz yetmiş üçte on dört maddelik ikinci bir anlaşma eklenmiştir. Ağustos'ta A B D Kongresi A B D'nin Çin önderliğinde yeni askeri etkinliklere girişmesini yasaklamıştır. Ateşkes antlaşmasına rağmen çarpışmalar kesilmemiştir. Güney Vietnam bin dokuz yüz yetmiş dörtte artık savunamadığı mevzileri terk etmeye başlamıştır. Kuzey Vietnam'ın beklenen saldırısı Ocak bin dokuz yüz yetmiş beşte başlamıştır. Kuzey Vietnam birlikleri ülkenin orta kısımlarına kadar ulaştı. Kıyı kentler birbiri ardına terk edilmişti. Güney Vietnam Devlet Başkanı Thieu yirmi bir Nisan'da istifa ederek Tayvan'a sığınmıştır.
Hoşça kalın, ben gidiyorum.
Evet öyle.
Ne?
Hoşça kalsın. Güney Vietnam hükümetinden geriye kalanlar otuz Nisan'da kayıtsız şartsız teslim olurken Kuzey Vietnam birlikleri hiçbir direniş göstermeden Saigon'a girmiştir. Geçici bir askeri yönetimin kurulmasından sonra iki Temmuz bin dokuz yüz yetmiş altıda ülke resmen Vietnam Sosyalist Cumhuriyeti adıyla yeniden birleşmiş ve Hanoi başkent olmuştur. Bu savaş hakkında bilinmeyen gerçeklere bakmaya ne dersiniz? Haydi bakalım. Savaş sırasında bir keskin nişancı üç gün boyunca iki bin metre yolu sürünerek kat ediyor. Tek atışta bir generali öldürdükten sonra aynı yolu sürünerek geri dönüyor. Vietnam Savaşı'na dair en çarpıcı fotoğraflardan biri olan bu infaz fotoğrafındaki infazcı Nguyen Ngoc Loan. Savaş sonrasında Virginia'da bir pizzacı açıp yaşamına devam ediyor. Bir pizza alabilir miyim?
Efendim, pizzanız infazlı mı olsun, infazsız mı?
Savaşta kullanmak için Amerikan ordusu beş bin savaş köpeğini işe alıyor. Askerler zorlu savaş şartlarından biraz olsun kurtulmak amacıyla kafayı bulmak için her gün az miktarda C dört patlayıcı yiyorlar.
C dört kafası bir başka ya. Hop komutan.
bin dokuz yüz altmış dört yılından bin dokuz yüz yetmiş üç yılına kadar Amerikan uçakları Laos üzerine iki milyon ton bomba bırakıyor. Bu uçaklara dokuz yıl boyunca her sekiz dakikada bir bomba yüklemesi